Mahcubuz. Hüznümüzü ve mahcubiyetimizi kabul eyle ya Rabbi. Zira gidenler bizden diler. Bizim bir parçamızdılar. Biz onlardan farklı değiliz, onlardan iyi değiliz. Onlar da bizden kötü değillerdi. Birkaç kötü niyetli insanın yeter ki kazanayım diyen huyu bozulmuş kötü insanın şerrine ne canları verdik. Üzgünüm ya Rabbi. Sen ki sensin ya Rabbi. Sen ki azametin sahibisin, kibriyanın sahibisin. Eksikliğimizden, zulmümüzden, yanlışlığımızdan, perişanlığımızdan, kusurumuzdan, çalıp çırpmaktan, haset etmekten, böbürlenmekten sana sığınıyoruz. Kapına gelmiş bir çareler olarak. Ya Rabbi bizlere merhamet eyle, kurbanın olayım. Ya Rabbi bu ülkeye benzer felaketler yaşatma, yaşatma, kurbanın olayım. Bu ülkenin elbette ki çok dostu var, geldiler hepsi beraber. Ama bir o kadar düşmanı var. İncitme ya Rabbi. İncinmesine müsaade etme ya Rabbi. Dağıldık ya Rabbi, toparla bizi. Dağıldık ya Rabbi, toparla bizi. Şaşırdık ya Rabbi, doğrult bizi. Ayrıldık ya Rabbi, birleştir bizi. Ayrıldık ya Rabbi, birleştir bizi. Kirlendik ya Rabbi, temizle bizi. Hastalandık, şifa ver bize ya Rabbi. Hastalandık, şifa ver ya Rabbi. Ayağımız kaydı bizleri birleştir ya Rabbi. Toparla ya Rabbi. Düştük bizi kaldır ya Rabbi. Unuttuk bize hatırlat ya Rabbi. Unuttuk bize hatırlat ya Rabbi. Afetleri bizden sav ya Rabbi. İlimle, irfanla hareket etmeyi, akılla, şuurla hareket etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bir daha da söyleyelim mi şu duayı? Dağıldık, bizi toparla ya Rabbi. Şaşırdık, bizi doğrult ya Rabbi. Ayrıldık, bizi birleştir ya Rabbi. Ayrıldık, bizleri birleştir ya Rabbi. Dağıldık, bizleri toparla ya Rabbi. Kirlendik, bizi temizle ya Rabbi. Kirlendik, bizi temizle ya Rabbi. Hastalandık, bize şifa ver ya Rabbi. Kalbimiz hastalandı. Dünya tutkumuz hastalandı. Kazanma hırsımız hastalandı.
Allah'a, peygamberine, kitabına yanlış baktık. Temizle bizi ya Rabbi. Ayağımız kaydı. Toparla ya Rabbi bizi. Düştük bizi kaldır ya Rabbi. Unuttuk bizi hatırlat ya Rabbi. Afetleri sav ya Rabbi. Bu milleti, bu asil milleti, seni seven bu milleti, senin için yollara dökülen bu milleti hüzünlerle, afetlerle boğma, kurbanın olayım. Merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi duamıza fiili duayı kat. Fiili dua tedbir almaktır. Sonra tevekkül etmektir. Bu fiili dua ile beraber bu dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Ya Rabbi bütün bu dualarımızı kabul eyle. Hüzünümüzü kabul eyle. Biliyorum bugün ülkemizde birçok yerin gözü şu anda bu dualarda. Bugün burada ümidinizi kaybetmeyin ne olur. Umudunuzu kaybetmeyin ne olur. Siz şerefli bir milletsiniz. Gelecekte de bu misyonunuz devam edecek inşallah. Toparlanacağız inşallah. Toparlanacağız. Elimizden geldiği kadar toparlanacağız. Devlet yaraları saracak inşallah. Güveneceğiz devletimize. Bayrağımızın yanında, ezanımızın yanında olacağız. Toplanacağız, toparlanacağız. Evlatlarımız bugünleri yaşamayacak inşallah. Onların evlatları bugünleri yaşamayacak inşallah. Ve bunlardan inşallah sağ salim çıkmayı Rabbim hepimize nasip eyle. Amin.